Abi kolay gelsin. Hayırlı pazarlar diliyorum. Bol kazancınız olsun.
Teşekkür ederim vekilim.
Nasılsınız arkadaşlar? İşler nasıl?
Hoş geldin. Vallahi ister şükür.
Şükür. Şükür güzel, her yerde iş yapıyor. Hoş bulduk abi.
Bir çuval yem olursa sekiz yüz dokuz yüz lira şükredeceğiz. Ne diyeceğiz?
Nasıl yapacağız?
Ya ben samimi soruyorum. Mesela kaça satıyorsun şimdi malı?
Biz bunu yirmi ikiye satıyoruz.
yirmi iki.
Evet.
Sana kaça mal oluyor bu kadar emeğin, yemin?
on dokuza mal olmuş bana buraya.
Satamadın mı zarar.
E, satamadım, ne yapacak? Bayramdan sonra hiç et yok.
Bir lira
E, hükümet diyor ki çok güzel ikramiye verdim. dört bin lira verdim. Git kurbanını al diyor.
Tamam işte hükümet veriyor ya.
Vallahi hükümetin verdiğiyle bir koyun satamadık. Sabahtan beri bize dört lira para gösteriyor adam.
He, vallahi gösteriyor abi, hindi parası.
Vallahi bir hindi parası yemin ediyorum.
Hoş bulduk kardeşim. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Hayırlı pazarlar kardeşlerim. Abi nasılsın? Nasıl, beğendin mi malları? Alacaksın. Uşak milletvekili ben.
Hangisinden?
Ne hangisini beğendiysen pazarlığına yardımcı olalım. Biraz indirim yapsınlar.
yirmi bir yirmi iki.
Peki, bol kazancınız olsun. Baş tacısınız.
Askeri ücretlinin hali belli. Emeklinin hali belli. E, empati yapıyoruz. Vatandaşımız nasıl alacak bunu? E, on dört bin beş yüz lirayla nasıl para biriktirip yirmi beş liraya, otuz liraya hayvan alacak? Onun empatisini yapıyoruz.
Şimdi emekliye bayram ikramiyesi dört bin lira verdiler.
Onu hesaplarsak önceki yıllarda bin lirayken iki yüz lira katıp bin iki yüz lira hayvan alıyordu adam.
Kurbanı. Şimdi
Şimdi tam, tam dört katını,
bir butunu alamıyor.
beş katını almaz, beş kat vermesi lazım yani.
Cumhurbaşkanı dört bin lira verdim diyor. Hepinize gidin kurban alın diyor.
Aynı sanki iyi bir şey verdi.
dört bin lirayla alınmaz mı?
E, bin liraya alıyorduk o zaman ilk geldiğinde ama şimdi on dört bin lira e, emekli veriyor. dört bin lira para veriyor, çok verdim diyor.
İyiyim abi.
Nasıl pazar, iyi mi? Selamünaleyküm.
İyi Allah'a şükür, gittiği kadar satıyoruz baş, başkanım.
Çok kar yapıyorsun diyorlar.
Hayır.
Yüzde yüz karın yok mu?
Yem sekiz yüz lira.
He.
Bir sene bakıyor. Yövmiyeyi hesap et. Sigortayı yatıramıyoruz.
E, Cumhurbaşkanı dört bin lira verdim diyor. Ne güzel, gözünüz aydın diyor.
Abi, abi dört bin lirayla pazara gidilmiyor ki. Çenteyi al çık, dört bin lirayla alışveriş.
Emekli misin hacım?
Emekli.
dört bin lira verdi. Biz bunu bir asgari ücret yap dedik, yapmadı ya. Bir kurban alsın dedik be hacımız ya.
Ya bizi çok az yükseltiyor ya emekliler.
Vallahi çok dışına attı.
Emeklileri garip ediyor ya, değil mi?
Garip tabii canım, dört bin lira olur mu? Şunun butunu alamıyorsun ya.
Onu da, onu da bırak da başbakanım bak şimdi iyi kötü bu mesela e, şeyin asgari ücret kaç para? Şunu orayı bulması lazım.
Biz diyoruz ki en düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olsun.
Emeklinin.
Her bayramda, dini bayramlarımızda bu emeklimize bir asgari ücret parası verelim diyoruz.
Evet.
Ya bir kurbanını alsın, torununa harçlık versin değil mi? Selamun aleyküm. Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizlerdeyiz. Emekli misin dayı?
Emekli.
Bu e, emekli ikramiyesini beğendin mi?
İyi.
dört bin lirayla alıyorsun bir kurban.
Yok, zor oluyor.
<laughs> dört
Tavuk alırsın ancak.
Tavuk mu alıyorsun ancak? dört bin liraya da alınır canım tavuk, yapma.
Alınır alınır. Yeni bir hindi olsun alınır.
Vallahi biz diyoruz ki asgari ücret kadar olsun ikramiye.
Hoş geldin abi.
Şapkan çok güzel. Ama tabii sen güzel olduğun için oluyor.
Siz Biz de güzeliz.
Nasıl pazar? Pazarın nasıl?
Pazarımız çok güzel.
İyi mi?
Çok güzel Allah aşkına.
Satışlar nasıl?
Satışlar durgun abi.
on bin lira var mı bunlar?
Abi on bin liraya olursa ben bunun arkasına düşmem.
Ya...
Ne kadar fiyatı? Ha? yirmi beş, yirmi.
Abi burayı beğendin mi?
Bakıyoruz hele ya.
Tamam, bunun pazarlığına gireyim. Selamun aleyküm dayı. Nasılsın, iyi misin abi?
Allah'a şükür.
Keyfin iyi mi?
Şükür.
Bol kazancın olsun.
Ya iyi diyelim de iyi olsun.
Ya mecbur öyle diyoruz, ne yapalım?
Öyle, adet, adet oldu.
Ama olsun, emekli ikramiyesiyle herkes alabiliyor dört bin lirayla.
Vallahi <laughs> ne diyeyim? Şimdi bir şey diyemeyeceğim ya.
Diyen içeri alıyorlar. Değil mi?
dört bin lirayla mı alıyoruz şimdi biz bunu?
Ya reis öyle diyor.
dört bin lirayla şimdi biz bu yani millet...
Ya ikramiye biz diyoruz ki asgari ücret ver, bak bir kurban alsınlar. Yok diyor, dört bin lira vereceğim.
Abi şimdi bir şey dedim çoğu gidiyor. Bak cezaevinde vakti geçirmek istemiyorum.
Selamun aleyküm. Ne haber, iyi misiniz abilerim?
Hoş geldiniz.
Kardeşim ne haber?
Hoş geldin.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederiz.
İyi mi işler güçler?
Başkanım
İyi değil.
Vallahi.
Vallahi.
Niye?
Ben abi seksen doksan kiloluk kuzuyu yirmi bine veriyoruz.
Abi kaça mal oluyor sana?
Bunun maliyeti yirmi, on altı on yedi bin liraya geliyor. Benim...
Emeğini saymıyorsun değil mi?
Yok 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 yok. Samanın
E şimdi reis diyor ki ikramiye verdim dört bin lira, gidin kurban alın diyor.
Yok abi ya, eğer ondan kalacak kurban kesebilse bir vatandaş. Yazık günah ya.
Tavuk bile kesemez.
Tavuk bile kesemez tabii ya.
Hadi buyurun buyurun buyurun.
Çok mu veriyor?
Yazık günah ya.
Vallahi biz diyoruz asgari ücret kadar yapın en düşük maaşı.
Aynen, yazık günah ya. Ben altmış sekiz yaşındayım.
Bunu yürekten diyoruz.
Gece gündüz çalışıyorum, kurbanlığı zor yapıyorum.
Şu işi yapıyor. Ya neyse göstermiyorsun, hadi iyisin.
Allah razı olsun. Teşekkür ettim.
Biz her bütçeye asgari ücret diye veriyoruz. Ee, emekliye şey diyoruz. on beşten başlıyoruz. Asgari ücret verecek, buradan veriyoruz. yirmi ikiye çık.
Vallahi.
Evet, veriyoruz. Yani Kurtarmıyor ya bak, kurtarmıyor ama kendi malımız olduğu için Mecburen veriyoruz.
kurtarmıyor bile değil mi? mecburen.
Yani yanlış anlamayın, bir torba yem sekiz yüz elli bin lira bak. sekiz yüz elli bin lira vekilim. Ne diyeyim sana?
Evet.
Sicim ben sekiz yüz elli bin lira yem alıyorum. Samanın kilosu olmuş on iki lira, arpanın kilosu on iki lira. Bu hayvan burada yirmi bir bin lira. Nasıl satıyorum?
Bu hızla giderse devam eder misin hayvancılığa?
Bırakacağız.
Neden? Bundan.
Hayır, benim bir tek oğlum var.
Köyde bırakmak istemiyorum yani. Köyden gitsin. Köy terk etsin. Gitsin şehirde on iki bin, yirmi iki bin liraya çalışsın. Köyde hayvancılığı yapmasın. Ben bunu sattığım zaman ye-, yeme hesabımı kapatamıyorum yani.
Şehir de kötü şehirde.
Sa- sana maliyeti kaç lira oluyor ortalama?
E, kuzu yukarı on beş lira aldık. Aşağı yukarı altışar torbada yirmi yedi ne yapar bakalım. on dokuz bin sekiz yüz lira. Saman.
yirmi bire sattın ha.
Evet.
Bunun nakliyesi var, emeği var.
Evet. Evet. Bir yıl bir yıldır bir yıldır bu hayvanın arkasında çok, iki bir hanım
Babam saygılar.
Merhaba.
bir de oğlum bir de üçümüz bu hayvana bakıyoruz.
Ha bir de üç kişi geçinecek bundan.
Evet. Şimdi düşün yani, bizi de düşünün.
E, Cumhurbaşkanı diyor ki emekli ikramiyesi veriyorum, gidin hemen kurban alın diyor.
Hayır hayır.
dört bin lirayla.
Ben emekliyim.
dört bin lira iyi mi?
Vallahi eşmeliyim. Eşmeden eve vallahi gelmiyor, billahi gelmiyor. Zeytinyağı alayım, çay alayım, su alayım eve gelirken elimde cebime bakayım kalmış iki bin lira para. Bundan nereye giderim ben bir ay için? Köyde kalıyorum ben sonuçta.
Evet.
Köylü oldum, yoğurdum kendimden, sütüm kendimden, her şey kendimden.
Yoksa geçinemezsin.
Geçinemem. on dört bin lira hayatta geçinemem yani. Hayatım biter.
Biz iktidar olursak en düşük emekli maaşı bugünün parasıyla asgari ücret olacak ve iki tane bayramda, dini bayramımızda asgari ücret ikramiyesi vereceğiz.
İnşallah, inşallah. İnşallah bakalım.
İnşallah.
Kurban alacak yani. Vatandaş gittiğinde
Evet, evet.
Yoksa olmaz abi. Harçlık verebilecek torununa.
kurbanını alacak.
Yoksa olmaz. Evet, Uşak Hayvan Pazarı'ndayız. Ee, bütün örgütümüzle birlikte belediye başkanımız, il başkanımız, ilçe başkanımız, herkes burada. Ha, memnun kalan da var, memnun kalmayan da var. Ama şu bir gerçek. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. dört bin lira emekli ikramiyesi vererek burada bir tane but alınamadığını kendi gözümüzle görüyoruz. Ülkenin düştüğü durum işler acısı. En çok da emekliler dertli. Bu açıdan biz her zaman söylediğimiz gibi yine tekrarlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında bir emeklinin ikramiyesi en az asgari ücret kadar olacak. En düşük emekli maaşı asgari ücrete mutlaka eşitlenecek. Alım gücü mutlaka makul seviyelere çekilecek. Yani vatandaş dertli, getirmiş mallarını çoğunu satamamaktan dert yanıyor. Ne diyelim? Yine de herkesin bayramı kutlu olsun. Kazasız belasız güzel bir bayram geçirmelerini diliyorum.